Hüsnü abi. Hüsnü. Yok yok.
La onun bak ben onlar şimdi hep bıçağa vereceğim bıçağa.
Vallahi bilmiyorum.
Yer ayarladım ben beş altı tane orada var hepsini ver.
Hüsnü abi. Ya bıçağı. Tamam getir ke
Benim abi
Bir şey yapın.
kesemezsen getir ben keserim.
Getir para var verek ben de yardım edeyim. Getir.
ben benim besi ben öyle karda kurda besi işi yapmıyorum.
Hüsnü abi. Hüsnü abi. Hüsnü abi yüz otuz de. Ya Hüsnü abi.
Benim besim
Hüsnü abi yüz otuz de. yüz otuz de.
Kalabalık salıcı.
yok yok yok.
Ya Hüsnü abi.
Normal diyelim. Tabii bundan bir ay öncesine daha bir şeydi yani. Misal bu tosunu yüz elliye vereceksen şimdi yüz kırka almıyor yani. Düşüşten dolayı.
Vatandaş nasıl alıyor mu? Hareketlilik var mı? Pazar nasıl oldu?
Pek de hareketlilik de öyle istediğimiz gibi yok yani. Müşteri o kadar herhalde son günü bekliyorlar.
Son günü. Evet abi, pazar değerlendirebilir misin? Durumlar nedir?
Vallahi pazar e, umduğumuz gibi değil. Yani Kurban Bayramı öncesi eti biraz aşağı çekmeleri e, çiftçiyi bayağı kurbanlık hayvanları satışımızı biraz zora soktu. Engelledi biraz bizi yani. Şimdi zayıf hayvanda alış alım pahalı. Etli hayvan fiyat düşük. Yani şu anda kurbanda sattığımız hayvanları kurbandan sonra o paralara yerini alabilir miyiz? Zannetmiyorum. Yine de hayırlısı bakalım. Ee, şu son on on beş yılda belki daha fazla ilk defa pazar işte gördüğünüz gibi yani bugün bu kadar hayvan var ama ben yani kurbanlığın bu pazarda bitip tükeneceğini düşünmüyorum. Yani kurban bu sene kalır.
Abi pazarda durumlar iyi değil. Eski dönemlere baktığımız zaman hayvanlar daha satılmıyor. Yani alıcı da satıcı da memnun değil. Yani e, şu kurban öncesine kurban geldiği halde etler ta dört yüz liradan üç yüz liraya üç yüz on beş liraya kadar etleri çektiler fiyatlarını. Şimdi alan da satıcı da hiç memnun değil. Şimdi çiftçiyi her zaman her yerde mağdur ediyorlar. Ee, adam beslemiş, emek vermiş. E, nakliyesidir falandır, yem parasıdır abi. Getiriyor hayvanı burada satmaya. Atıyorum e, kesimde ta üç yüz seksen dört yüz lira gibi kesilen fiyattaki hayvanlar pazara getirdiği zaman et fiyatını düşürttüğü gibi abi yüz otuz bin liralık hayvana müşteri geliyor. Bu sefer oradaki fiyatları görünce yüz bin lira, doksan bin lira gibi rakam veriyor. Ve bu durumda çiftçi mağdur oluyor abi. Şimdi et şu an her şey zenginlerine geçmiş abi. İthal ettikleri zaman burada ithal hayvan girdiği zaman çiftçi mağdur oluyor. Hani büyüklerimizin buna daha bir şey şekilde el atması lazım abi. Hayvanlar <clears throat> ithal ettikleri zaman geliyor, bu sefer çiftçi burada mağdur durumda kalıyor. Hayvanın değerini de satamıyor.
Hayvan yani et düştüğü zaman abi yemlerde de herhangi bir yansıma olmuyor. Ekstra yeme zam geliyor. Yani çiftçi her yerde mağdur oluyor abi.
Pazarda kurbanı alış satışlar nasıl? Yok herhalde.
Hiç iyi değil abi. Yani baktığımız zaman dediğim gibi çiftçinin hayvanı yüz otuz yüz kırk bin lira değerindeyken e, müşteri geliyor yüz bin lira veriyor, doksan bin lira veriyor. E, bu sefer çiftçi komple zarar ediyor. Yani şu an abi şu an yani hayvancılığın bitme durumundaki şeylerindeyiz yani. Bitti denecek kadar kötü bir şey.
Yok yok. Kendileri. Abi beyaz yüreği. Yok yok.
Beyaz Cüce Gaz abi.
Yok yok.
Gaz.
Hareketlilik gelen giden çok ama satış yok. Yani milletin durumu belli. Mal ucuz şeydiler. Millet ucuz almaya çalışıyor. Mal pahalı, kurtarmıyor. Yani hareketlilik yani yok. Öyle canlılık yok. Geçen sene kurbanlara göre bu sene kurban zayıf.
Fiyat aralığı ne?
Fiyat aralığı işte kuzularımız on birden başlıyor on iki buçuğa kadar olanımız var. E tabi arkadaşların daha farklı fiyatlarda olanlar da var. Fiyatlar da öyle yani.
Çekemem. Video çekecek. Paylaşım yapacak.
E, ne kalacak? Ya aşağı yirmi iki kilo hayvan ya. yirmi iki kilo ya.